İnsanları bezdiren o istenmeyen mesajlardan aslında kurtulabilmek mümkün. Tüketiciler haklarını bilmiyorlar. Bu konuda güzel düzenlemeler yapıldı. Önce şuna bakalım. İstenmeyen bu mesajlar iki yöntemle geliyor. Birisi illegal, hiç izin vermemişiz. Bir diğeri ise izin vermişiz, onlar tarafından gönderilenler. İllegal olanlarla ilgili çaresiz olmasın. Vatandaş hemen o numarayı engelleyip kurtulduğunu zannediyor. Başka bir numaradan aranıyor ve o numarada başka vatandaşları taciz etmeyi sürdürüyor. O halde yapması gereken Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na CİMER üzerinden şikayetini gerçekleştirebilir. Ayrıca Cumhuriyet Savcılığına da benim cep numaramı veya e-posta adresimi iznim olmadan elde etmiş diye şikayette bulunabilir tüketici. Legal çalışanlar içinse çok kolay. Çünkü legal çalışanlarla ilgili ileti yönetim sistemi devreye alındı. Ticaret Bakanlığı ile Odalar Borsalar Birliği'nin oluşturduğu bu uygulamada tüketici cep telefon numarası veyahut e-devlet şifresiyle girip orada kimlere izin vermişse o izinleri kaldırabiliyor, kısıtlayabiliyor veyahut şikayette bulunabiliyor. Bu nedenle ileti yönetim sistemine girip bakacak vatandaş orada izin vermiş mi vermemiş mi? Vermemişse şikayetini gerçekleştirip orada firmaya yaptırım uygulanmasını sağlayabilir. Ayrıca gelen mesajlara kurallarımıza göre hiç cevap vermezse, reddetmese dahi tüketici, şayet hiçbir zaman izin vermemişse, daha önceden izinli olmayanlar 3 iş günü sonra gönderdikleri takdirde şikayet edilirlerse mutlaka yaptırımla karşılaşırlar.